Kanal T ekranından herkese merhabalar. En doğusundan en batısına günaydınlar efendim. Bugün adına Hayatın İçinden programında neredeyiz? Mutfaktayız ve birbirinden değerli konuklarımızla birlikte ve tabii ki programımızın vazgeçilmezi Kadir Ustamızla birlikte birbirinden marifetli yemekleriyle birlikte yeni bir programa daha merhaba diyeceğiz. Bugün adına konuğumuz kim? Dilruba Hanım konuğumuz olacak ve aynı zamanda piyanist şantör Abdurrahman Bey de aynı zamanda konuğumuz. Birbirinden özel şarkıları ve sohbetiyle birlikte ve Kadir Ustamızın da bugün adına bizler için hazırlamış olduğu, hazırlayacağı, daha doğrusu sizlere tarifini vereceği zeytinyağlı taze fasulyemiz olacak ve aynı zamanda piliç kapamamız olacak ve bunun tarifini az sonra vereceğiz ama öncelikle Kadir Ustacığım merhabalar demek istiyorum. Uzun bir aradan sonra